Gün ortasında gününüz aydın olsun. Agro TV ekranlarında 3 gün boyunca aslında Dünya Çiftçiler Günü bir bayram havasında kutlanıyor. Neden? Yıllardır çözülmeyen sorunlar, yapılmayan kanunlar, düzenlenemeyen toprak, düzenlenemeyen su, çıkmayan yasalar yüzünden Türkiye artan nüfusuna paralel olarak bitkisel üretimini artıramadığı için 84,6 milyon insanını önümüzdeki dönem için iklim krizinin de etkisiyle zor besleyecek gibi görünüyor. O yüzden Agro TV ve Webagron'un ortaklaşa 3 gün boyunca bayram havasında çiftçiye, köylüye, üretene, gıdacıya, tarımsal markalara, aslında endüstriye, besiciye vereceği mesajlar var. Dünya Çiftçiler Günü yayınına hoş geldiniz diyoruz. Sözü fazla uzatmayalım. Çünkü Dünya Çiftçiler Günü bu yıl ve bundan sonraki yıllarda her geçen yıl daha da önemli olacak. Bunun altını çizelim. Türkiye 2,2 milyon çiftçisi, 500-550 bini aşmayan köylüsü ya da Bağkurlu üreticisiyle bu süreçte acaba nasıl bir dönüşüm geçirecek? Küresel aktörlerin çekirge sürüsü gibi dünya pazarlarını istila ettiğini, gıda iflaslarının acaba dünyayı nereye götürür diye tartışmaların yapıldığı, gıda isyanlarının küresel yoksul, güneyde ilk etapta eskisini gösterebileceği bir süreçte biz bugün size bambaşka açılımla tarım dünyasını, üretim dünyasını anlatmak istiyoruz. Konuklarımız var ama öncelikle bu ülkeyi kadınların değiştireceğini biliyoruz. Tarımdaki kadınların bambaşka açılımlar getireceğini de biliyoruz ve sözü uzatmıyoruz. Niçin? Çünkü konuğumuz var. Konuğumuz uzaklarda, Aydın Germencik'te Efeler Çiftliği'nin yönetici ortağı Leyla Kayhan Elbirlik. Leyla Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok iyiyim. Burada olmaktan çok mutluyum. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Siz akademisyensiniz, annesiniz, çiftçisiniz. Sizi nasıl tanımlamalıyım ben?
Evet.
Kendinizi kısaca anlatır mısınız?
Tabii ben aslına bakarsanız baba tarafından Sökeli bir ailenin kızıyım. Yaklaşık 200 yıldır Söke'de ve civarında, Aydın ilinde hem tarıma hem de hayvancılığa hizmet vermiş bir aile. Dolayısıyla aile geleneği aslında tarım bizim için. Akademisyenlik de Osmanlı tarihi doktorası yaptım ben. Aslına bakarsanız aile tarihi üzerine yoğunlaştım. Ve de ailede kadın benim konum. Üniversitede öğretim üyesi olduğum dönemde de ve hala süregeliyor bu da zaten, kadın ve toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine oldukça yoğun çalışmalarım devam etmekte. Dolayısıyla bu şu anda hem çiftçilikle ilgileniyorum hem akademik faaliyetim devam ediyor ama kendi yaşantımda ikisini birleştiren bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Bunlar hobi değil, benim kendi bütünselliğim içinde bir şekilde ikisi bir arada yürüyor. Çünkü ikisi de bir seçim değil benim için. İçinde var olduğum bir gerçeklik gibi görüyorum. Yani akademisyenlik de hep içimde olan, üretmek, yazmak, organize etmek, eğitmek çok sevdiğim bir şey. Öte yandan da farklı bir üretim tabii çiftçilik, ziraat. Bir önceki kuşaktan, ondan önceki kuşaktan gelen bir geleneği devam ettirmek ve bunun içinde toprağı öğrenmek benim için çok ayrı bir farkındalık oluyor, olmaya da devam ediyor. Orada da öğrenciyim diyelim.
Tabii bu kariyere baktığımda açıkçası bir kadın olarak ben de mutluluk duyarım. Ama tarım zor değil mi? Dedeniz, dedenizin dedesi tarımla uğraştı. Kavim kültürü biliyor. Siz İstanbul'da mı doğdunuz?
Hayır, ben İstanbul'da doğmadım. Yurt dışında doğdum. Çünkü annemle babam o sırada eğitim görüyorlardı, üniversitedeydiler. Fakat ben Söke'de büyüdüm. Yani ben 6 aylıkken Söke'ye taşındılar ve babam yani çok genç yaşta tarım ve gıda ile ilgili çalışmalarına başladı o dönemde.
Ve ilkokulun bir bölümünü de Söke'de okuduktan sonra İzmir'de yetiştim.
Ha, bunu niye soruyorum? Bakıyorum Efeler Çiftliği yönetici ortağısınız Leyla Kayhan. Şimdi ben Muharrem Bey'i çok iyi tanırım. Çok sevdiğim bir TÜSİAD başkanıydı.
Amcam, evet.
Siz şimdi bu aileden geliyorsunuz, Söke'yi de biliyorum. O uçsuz bucaksız pamuk tarlalarını yayınlar yaptım ben sizin topraklarda çok.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
<laughs> Şimdi oradan buraya yolculuğa baktığımda baba toprağına dönüş güzeldi, zor değil mi?
Vallahi hiç değil. Çünkü sadece baba toprağı da değil. Yani o topraktan kopmadığım için zor gelmiyor da bana. Benim babamın ve amcamın annesinin toprağı aslında. Yani evet, dedelerden gelen bir gelenek var ama bizim ailenin kadınları çok kuvvetli karakterlerdir. Babaannem, babaannemin hem annesi hem işte dedesinden gelen kadınların geldiği bir kuşak da var. Ve onlar da çok aktif olarak hem yöreye çok bağlı ve yöreyi tanımış hem de kalkındırmışlar. Dolayısıyla bana koptuğum bir yere geri dönmüşüm hissi hiç gelmiyor. Hatta gittiğim her an evimde hissediyorum. Çünkü birçok anım da var. Çocukluğumun büyük bir kısmı ve hatırlıyorum yani bayağı küçük yaşıma kadar olan kısmını burada geçti. Geçmeye de devam ediyor. Yani aile evimiz orada. Dolayısıyla eve dönüş gibi bir şey benim için.
Eve dönüş çok güzel, çok görünüyor.
Ama tabii tarım çok zor, o ayrı. <chuckles>
Eve dönüş çok güzel bir ifade. Eve dönmüşsünüz ama eve dönerken başka bir şey yapmışsınız, öyle değil mi? Kaç ortağı var sizin çiftliğin?
Bizim çiftlik aslına bakarsanız ailemizin diğer işi Söktaş Tekstil biliyorsunuz anonim şirketi. Onun bir iştirakidir. %84'ünü Efeler Çiftliği'nin Söktaş iştirakiyle kurdu. Şu anda %16'sı da İstanbul Portföy Yatırım tarafından sahiplenilmiş vaziyette yaklaşık 2,5-3 senedir. Yani iki ortaklı diyebiliriz o yüzden şirket olarak.
Şimdi ben bunu açarım. Niye açarım? Çünkü beni heyecanlandıran başka bir yanı var. Türkiye henüz yabancı. Türkiye'nin çok iyi çiftlikleri var. Ve Türkiye'nin çiftliklerinin çoğunda da çok sıkı eğitimli, çok güçlü kadın karakterler var. Türkiye bunlara biraz sırtını dönmüş vaziyette. Mesela Aysun Sütçü'yü tanırsınız değil mi? Aysun'a da buradan ya da Nardane Kuşçulu'yu tanırsınız.
Tabii, tabii.
İsmini sayamadığım çok fazla dostum var.
Tanıyorum, evet.
Baktığımda bu çiftliklere başka bir tarım mümkün fikrini veriyor bana, görüşünü güçlendiriyor. Yanlış mı düşünüyorum?
Kesinlikle doğru düşünüyorsunuz. Bizim çiftliğimizde de yani ben müdahil olmadan önceden beri kadınlar oldukça aktif rol oynarlar. Şöyle ki 140'a yakın çalışanımız var çiftlikte aktif olarak çalışan. Bunların %45'i kadın. Yönetimde de kadınlar çok aktiftir. Bizim birçok yani hayvancılık ve ziraat uzmanı, yüksek lisanslı yönetimcimiz de var. Aynı zamanda bir yem işimiz de var. Kendi ürettiğimiz yemlerle hayvanlarımızı besliyoruz çoğu zaman. Dolayısıyla bütün bu aktivitenin ve rotasyonun mimarı da kadınlar diyebilirim. Bundan da gurur duyuyoruz. Yani hem bu arada Türkiye'nin ilk ve herhalde sayılı sendikal çiftliklerinden bir tanesiyiz.
Ha bir saniye, bir saniye orada durun.
Öte yandan <chuckles>
Türkiye'nin sayılı sendikal çiftliklerinden biri miyim dediniz? Ben mi yanlış duydum?
Evet, evet, doğru, doğru.
Hangi sendikaya bağlı sizin çalışanlar?
Bizim çalışanlarımız çift, tam vallahi şu anda ismini şey yapamadım. Ama yani çok uzun zamandır sendika olarak devam ediyor. Yani %100 değil ama bir kısmı çiftliğin. Öte yandan da dediğim gibi kadın istihdamı konusuna çok kıymet veriyoruz. Çok büyük bir fark oluyor tabii. Üretimin her aşamasında ve hayvancılık yapıyoruz. Hayvan bakımının her aşamasında kadınların gösterdiği titizlik ve ihtimam büyük farklılık yaratıyor. Buna inanıyoruz.
Ben şimdi o çiftliğe geliyorum. Oradaki o sendikalı kadın erkek işçilere bakıyorum. Ortak akılla ve örgütlü toplumun gücüne inanmış bir çiftliğin hikayesini anlatmak lazım. Çünkü bu çiftlik Türkiye'de bir ilke imza atacak, değil mi?
Evet, evet.
Halka açılmayı düşünüyorsunuz. Neden halka açılıyorsunuz?
Halka açılacak. Çünkü yatırımlarımızı genişletmek istiyoruz. İlk evvela yapmak istediğimiz şey sürdürülebilir bir çiftlik olmak, yeşil bir çiftlik olmak. Böyle bir hedefimiz var. Bu yolda da aslına bakarsanız zaten kendi başımıza çok yol kat ettik. Ama bu böyle uçsuz bucaksız bir derya, yani sürdürülebilirlik teriminin altını doldurabilmek ya da içini doldurabilmek gerçekten böyle Evet, sürdürülebilirlik lafı moda oldu ve biz de bunlardan bir tanesiyiz demek istemiyoruz. Bunu layıkıyla yapmak istiyoruz. Bu bir. Bunun da bir takım rotaları var. Bunu araştırıyoruz. Kendimizi her daim geliştirmeye çalışıyoruz bu yönde. Ama onun haricinde hayvan konforunu arttırmak. Böyle de bir gayemiz var. Onu yapabilmenin de çeşitli yolları var ama büyük yatırımlar istiyor bu. Hayvan konforunu arttırmak, üretimi de arttırmaya yarayacak bir şey. Dolayısıyla tüketicimize de en iyi hizmeti, en hijyenik ve güvenli şekilde sağlayabilmek için halka arzı gerçekleştirmek istiyoruz.
Bir öncülük bu aslında. Herkese güç verecektir. Sermaye piyasasından çıktı mı karar?
Bekliyoruz. Yani eli kulağındadır diye de ümit ediyoruz. Bu arada sendikanın adını unuttum heyecandan. Tarım İş. Kusura bakmayın, böyle şey biraz heyecanlandım.
Hayır, rica ederim.
Canlı yayın olunca.
Yo, ben örgütlü topluma inanan, kadın ya da erkek hiç fark etmez, örgütlü sivil toplumu savunan ve buna destek veren her işletmeye şapka çıkarırım. Çünkü biz korkuyoruz örgütlü toplum olmaktan. Bu anlamda çok önemli söylediğiniz. Peki, çok haklı olarak...
Bir şey daha diyeceğim, yani korkmaktan öte biz şeye inanıyoruz, prensipte bu bir ekip çalışması. Kimse tek başına her şeyin en iyisini yapamaz. Ben öğrenciyim derken hakikaten çok şey öğreniyorum. Her gün beraber çalıştığım arkadaşlarımdan çok şey öğrendiğimi düşünüyorum. Sürekli fikir alışverişi yaparak bir ekip çalışması yapıyoruz. Yani yönetici ortak belki çok böyle havada kalan bir laf belki.
Evet.
Çünkü işin her aşamasının içine girmek zorundasınız. Onu da gerçekten orada vakit geçirmeden, arkadaşlarla fikir teatisi yapmadan yapmanız mümkün değil. Ve ben Türkiye'de her alanda bu böyle, eğitimde de bu böyle. Dirsek teması olmadan hiçbir şeyin doğru düzgün yapılabileceğine inanmıyorum. Yani birlikte daha kuvvetliyiz. Dolayısıyla birbirimize de hem arka çıkmalıyız hem de birlikte hareket etmek zorundayız diye düşünüyorum.
Hele sizin sektörde birlikte hareket etmek kaçınılmaz. 1 kilo sütün fiyatı, 1 kilo etin fiyatı, tüketicinin süte ete erişiminin bu kadar zor olduğu bir dönemde para kazanıyor musunuz siz?
<clears throat> Para kazanmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Bir de şöyle, yani özellikle uzun senelerdir sütten bahsedeyim ben, daha iyi bildiğimiz bir konu.
Yani süt fiyatına zam epeyce uzun bir süre yapılmadıktan sonra geçtiğimiz Ocak ayı itibariyle birkaç defa arka arkaya gelen zamlar bizleri de çok etkiledi tabii ki. Yani çünkü hem tüketicinin ihtiyacını karşılamak zorundasınız. Çok temel bir gıda, süt ve süt ürünleri, et de öyle tabii ki. Ama öte yandan içinde bulunduğumuz ekonomik durumdan dolayı da epeyce zorluk da çekiyoruz. Biz mesela kendi ürettiğimiz sütü ya da peyniri, tereyağını İstanbul'a ulaştırıyoruz. Sevkiyatımızı kendimiz yapıyoruz. Yani süt işinin büyük bir kısmı da lojistik faaliyeti yönetmekten geçiyor. Orada çok ciddi bir emek var. Ama akaryakıt fiyatları da günle değişiyor. Döviz kur farkı günle bizi etkiliyor. Ambalajınızdan tutun o tekerleğin dönmesine kadar planlamanız gereken ve haftalık olarak belki 2-3 kere revize etmeniz gereken bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden bazı hayallerimizi unutmadan, böyle uzakta bir hedef olarak kendimize tutarak ama bir yandan da gerçekleri iyi analiz edip kendimizi doğru bir yerde konuşlandırmaya çalışarak çabalıyoruz diyelim.
Halka açılacaksınız.
Kolay değil.
Yığınla küçük ortağınız olacak. Hepsi çiftliği merak edecekler. Çiftliği gezmeye gelecekler. 2005'te yola çıktınız. 2007'de çiftliği kurdunuz. Değil mi? Kaç dönüm arazi, ne kadar hayvan varlığı var, ne kadar süt üretiyorsunuz, ne kadar et satıyorsunuz ve yerli ortakların yanı sıra yabancı ortak gelebilir mi size?
Evet, evet, evet. Gelebilir. Şimdi şöyle, bizim arazimiz, yani çiftliğin ilk arazi yatırımı 2005 yılında yapıldı. Yaklaşık 766 bin hektarlık bir arazide bulunuyor. Yani oldukça büyük. Aydın Germencik'teyiz. Aydın şehrin merkezine de çok yakın. Bu da bir avantaj tabii. Çünkü hemen otobana yakınsınız. Yani ulaşımı kolay. Yatırımcılarımıza da tabii ki kapımız açık. Bu Covid süresinde biraz dikkat ettik.
Efeler tur yaparsınız. Efeler çiftlik turu başlar yakında. Öyle görüyorum ben.
Bayılırız, bayılırız.
<laughs>
<chuckles> Önce sizi ağırlayacağız, ondan sonra inşallah.
Olur.
Herkese kapımız açık. Çok da meraklısı var Türkiye'de bu arada.
Evet.
Daha küçük çaplı çiftlikleri olan dostlarımız var. Onlara da her zaman kapımız açık. Bizim çünkü çiftliğimizde laboratuvarlarımız da var. Burada yöredeki diğer küçük çiftliklere de hem danışmanlık yapıyoruz hem kol desteği veriyoruz. Yani laboratuvarda da.
Çeşitli analizlerde de. O yüzden de hani mutlu bir yerdeyiz. Öte yandan bizim şu anda yaklaşık, yani şöyle diyeyim, ilk 2007'de hayvan alımımızı yaptık. O dönemde yaklaşık 2200 baş hayvanımız vardı, düve. Fakat sonrasında tamamen organik büyümeyle biz işimizi büyüttük. Ve bugün yaklaşık 7000 büyükbaş hayvanımız var. Bunların 3600 tanesi de sağmaldır. Ama çiftliğin işte neden halka arz yapıyorsunuzun bir tane cevabı da çiftliğin alan olarak kapasitesi bunun neredeyse 2 katını karşılayacak vaziyette. Yani 15.000 hayvana kadar biz bunu arttırabiliriz. Bu da çok önemli bir rakam. Yani hakikaten Avrupa çapında büyüklükte bir çiftlik olabilme kapasitesi var. Ama tabii altyapıya da ihtiyaç var bunu genişletmek için. Bizim günlük süt üretimimiz yaklaşık 30 ton. Ve yani pardon 85 ton. Yıllık olarak da 30 bin civarı oluyor bu. Şimdi işimizin büyük bir kısmı sanayiye, yani belli başlı süt işleyen hatırı sayılır firmalara dökme çiğ süt satışı yapıyoruz, tedariği yapıyoruz. Ama bunun yanı sıra 2017'de bakanlığın tebliğinin geçmesiyle de perakendede kendimize bir marka olarak yer edindik. Çiğ sütümüzle başladık. İşte 2017 yılında çiğ sütün satışına izin verildi bakanlık tarafından. Bu da tabii çok gurur verici bir şey. Belli başlı perakende sektörünün hatırı sayılır marketlerinde yerimizi aldık 2 litrelik çiğ sütümüzle. Geçtiğimiz Temmuz ayında da pastörize sütümüzü çıkardık. Bunun yanı sıra taze kaşar peynirimiz ve de İzmir tulum peynirimiz ve tereyağımız, işte sade yağımız çıktılar. Bu senenin bunlar yeni ürünleri. Daha çok başlangıç aşamasındayız ama SKU'larımızı da arttıracağız yavaş yavaş.
Ürün gamını genişletiyorsunuz, halka açılıyorsunuz, farklı bir finansman sağlayacaksınız, yerli ve yabancı ortaklarınız olacak. Hepsi güzel, 140 çalışanınız var. Ama bu kültür, bu birikimi etrafınızda köyler var, hemşerileriniz. Onlara nasıl aktarıyorsunuz?
Evet, evet.
Türkiye yani için önemli bu. Orada nasıl bir entegrasyon var?
Şöyle, bizim çok yakınımızda mesela bir örnek vereyim gençlerden. Çünkü eğitim hani benim alanım olduğu için önemsediğim bir proje bu. Kurulduğumuzdan beri Germencik'teki uygulamalı lisenin hayvancılık bölümüne biz bir destek veriyoruz. Hem onların çeşitli laboratuvar ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla lisede bir sponsorluğumuz var ama onun haricinde bu bölümün öğrencilerine sürekli olarak bir staj programımız var. Dolayısıyla oradan gençler hem gezi amaçlı gelip uygulamalı olarak bizim veteriner hekimlerimizin ve kendi öğretmenlerinin eşliğinde staj yapıyorlar. Gezilerde aktif olarak öğreniyorlar. Hem de liseyi bitirdikten sonra tekniker olarak aramıza katılanları var. Çok kıymetli arkadaşlar bunlar. Ve de çiftliğin geleceği, ama bir tek bizim çiftliğimiz değil, birçok çiftliğin geleceğini teşkil edecekler. Onun haricinde bizim daha önce de bahsettiğim gibi kendi yemlerimizi üretiyoruz. Ama tabii bütün sarf edilen, yani tüketilen yemi üretmemiz mevzu bahis olamaz. Yöremizdeki irili ufaklı birçok çiftçiyle de yaklaşık 2007 yılından beri anlaşmalarımız var. Artık bunlar böyle kağıtta sözleşmeyi aştı. Karşılıklı birbirimizi tanımaktan kaynaklanan da bir dostluk oluştu aramızda. Onlardan yemlerimizi alıyoruz, onların çeşitli ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Dolayısıyla burada da bir yakın temasımız var. Bunun haricinde de şimdi sivil toplum dediniz, benim de çok önemsediğim bir konu. Önümüzdeki aylarda artık, yani şöyle bir şeye geçti Meliha Hanım, siz de takdir edersiniz, pandemi birçok yapmak istediğimiz şeyi askıya aldırdı bize. Çünkü hastalıktan ari çiftlik sertifikamız var. Hastalıktan korumak zorunda olduğumuz yaklaşık 7.000 baş canlı var. Onların bakımını 24 saat gerçekleştiren arkadaşlarımız var. Dolayısıyla pandemi koşullarında biz çok ciddi, sıkı bir önlem almak zorunda kaldık. Çiftliğimizin kapılarını fazla açamadık kimselere. Ama önümüzdeki yıllarda özellikle kadın ve de çocuk ve gençlere yönelik toprağı sevdirmek, toprağı tanıtmak ve de hayvancılığı sevdirip tanıtmak tanıtmayı ön planda tutan çeşitli çalışmalar ve projeler geliştireceğiz. Buna heyecan duyuyoruz açıkçası.
Önemli, önemli, önemli. Çünkü yaş ortalaması 55 ve üstü Türkiye'de çiftçiler ve köylüler. Gençler kent kırsalına doğru göç ediyor, amele oluyor. Eğer bu çiftlikler devreye girerse, yeni cazibe merkezleri ortaya çıkarsa gençler bundan etkilenecektir diye düşünüyorum. Son soru. Bu ülkenin tarımdaki temel sorunu burjuvazinin tarıma ilgi göstermemesiydi.
Kesinlikle.
Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsunuz. Yani geç sanayileşmiş bir ülkede bu da çok yargılanacak ya da yadırganacak bir şey değil belki. Yani 70'lerden bahsediyoruz. 1970'lerde sanayileşme başlıyor aslında tam anlamıyla Türkiye'de. Ve çok hızlı gelişiyor. Ve iyi yönde uygulamaları da oluyor. Ama bunu yaparken tarım eskinin ya da bir geçmişten kalmış bir sayfa gibi de görülmüş. Yani ya da demode, tarımla uğraşmak, çiftçilik, köylülük demode kalmış bir şekilde. Fakat şu anda bakacak olursak dünya genelinde en büyük teşvikler, ülkemizden bahsetmiyorum tabii ki ama Avrupa ve Amerika'da en büyük teşvikler tarıma ve gıdaya. Yani krediler bu yönde, vadeler bu yönde, verilen ekipman destekleri bu yönde gösteriyor ki bize hakikaten buradaki Ar-Ge çalışması, inovasyon dünyanın en önemli merkezi olacak. Hatta benim şimdi beraber de çalıştığım, çok da sevdiğim bir yakınım hep şunu söylüyor. Bundan 10 sene sonra bir inek en müthiş bilgisayardan daha kıymetli hale gelecek. Ki bu doğru. Ben buna inanıyorum. Çünkü insanın gıdaya olan ihtiyacı en temel ihtiyaç. Göç konusu da bizi çok yakından ilgilendiren bir konu. Hepimizin ortak sorunu bu arada. Şimdi bakıyorum mesela tarlada çalışan emektarlar, orada yaşlanmış olan genç aslında emektarlar, çocuklarını okutmuşlar. O kadar da güzel okutmuşlar ki üniversite mezunu oğlu, kızı o işi yapmak istemiyor. Bizim durup düşünmemiz lazım. Neden yapmak istemiyor? Biz o gençlerin orada kalmalarını sağlayabilmek adına Ne yapmalıyız? Bence kilit soru bu. Ve siz de dikkati çektiğiniz için bu konuya teşekkür ederim açıkçası.
Türk burjuvazisi tarımı kucaklayacak, burada yerini alacak. Çok ciddi bir tartışma konusu bu, biliyorum. Siz de gençleri, köylüleri kucaklayacaksınız. Çünkü köylülük meselesi, köylüler onurlu, güçlü, üreten insanlardır. Çiftçiler gıda endüstrisinin en önemli aktörleridir. İşte iyi bir rol model sizsiniz. Ben size sağ olun diyorum programa katıldığınız için. En kısa sürede çiftliği gezmeye geliyorum.
Ben teşekkür ederim. Bekliyoruz sizi dört gözle.
<laughs> Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.
Siz de. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler.
Kadınlara inanıyorum, boşuna inanmıyorum. İşte size bir rol model. Bu ülke değişecek, tarım dönüşecek ve biz bu topraklarda bu toprağın gücünü taşıyan suyu, toprağı üretimiyle var olacağız. Ben bunu biliyorum. Kısa bir ara diyorum. Aranın arkasından yine birlikte oluyoruz.